Ya bizim oynadığımız oyunlar gibi birileri de bizi oyun olarak oynuyorlarsa. Ve Matrix'ten bahsedersem muhtemelen sabahları olmayacak. Abres los Ojos. Doğru mu söylüyorum? Platon diye bir adam var. Bizler Eflatun diyoruz. Bunun gibi bir film Open Your Eyes. Fazla da bir açıklama yapmaya gerek yok. Bir tarafta fikir var, bir tarafta firar var.
Selçuk abi hoş geldin.
Merhabalar.
Bu hafta bambaşka bir videoyla
Karşınızdayız. Bu haftaki konumuz simülasyon filmleri. Şimdi simülasyon filmleri deyince yine en başa dönmem gerekiyor. Hadi çocukluğuma döneyim, daha da iyice böyle gerilere gidelim. Dünya ateşten bir toptu demeyeceğim. dokuz on yaşlarındaydım, onu hatırlıyorum. Çocukluk arkadaşlarım vardı. Galiba bir deniz kenarında mıydık, neydik falan. Oturuyorduk. Sonra ben de bıdığım ya, bıdık arkadaşlarımdan biri böyle baktı. Acaba, acaba dedi, buradaki her şey hayal. Sadece bizim kafamızda olan bir şey mi? Böyle bir şey olabilir mi dedi. Ben de hadi lan oradan nereden çıkarıyorsun dedim. Sonra durdum. Ya bu gerçek olabilir mi? Aman ya Rabbim olmasın dedim. Sonra gerçek olsa ne güzel olurdu ama. Ama o zaman gerçek olmazdı dedim. İşler iyice iç içe geçti ve bu konuyu ben kapatayım, ileride düşünürüm dedim. Tıpkı Scarlett O'Hara gibi.
I won't think about that now. I'll think about that tomorrow. I'll think about it tomorrow. I'll think about that tomorrow.
Şimdi biraz daha gerilere gidelim. Kaç, iki bin yıl öncesine gidelim mesela. Orada Platon diye bir adam var. Bizler Eflatun diyoruz. Ona göre biz aslında gerçeğin yansımasıyız. Yani biz gerçek değiliz. Biz fikirleriz, yansımalarız. Gerçekler başka bir yerde, başka bir evrende ya da başka bir varoluşta. Onların sadece yansımalarıyız, idealarıyız. Bu da bir kenarda dursun. Ve şimdi artık konumuza girelim. Hani çocukluğumdan Eflatun'a geçmem biraz havalı olsun istedim. Ondan dolayı başka bir sebebi yoktu. Ama Eflatun'un söyledikleri çok önemli. Yani özellikle simülasyonlarla ilgili bir akrabalığı olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, çocukluğumdan bahsettim. Kızımdan bahsedeyim biraz da. Ona bir ödev vermiştim. Ödev de şu, what if diye bir kavram var. Ya şöyle olsaydı ya böyle olsaydı diye senaryoları ilerletmek için kullandığımız bir yöntem. Ben de ona öyle bir ödev verdim. Dedim ki yaklaşık böyle bir sıralama yap. Ya öyle olsaydı ya böyle olsaydı diyerek hikayeler oluştur bir cümlede diye. O da arka arkaya mesela bir sürü yaratıcı fikir çıkarmıştı. Hatta kimi zaman öğrencilerime bakın siz bunları çıkaramıyorsunuz ama on yaşındaki çocuk bunları çıkarttı diye okuduğum zaman onlara cesaret aşılardım. Yoksa aşağılar mıydım bilmiyorum. Bu benim yaptığım çok büyük bir ayıp ama cesaret aşıladığımı düşünüyorum. İşe yarıyordu çünkü. Neyse, bizim kızın sıralamalarından biri şuydu. Ya uzaylılar dünyalı, biz de uzaylıysak. Ya da ya bizim oynadığımız oyunlar gibi birileri de bizi oyun olarak oynuyorlarsa. Hep bir what if. O what if'lerden en çok hoşuma giden bu son verdiğim örnek.
Yani nasıl biz oyunlarda oynuyorsak birileri de bizi oyuncak olarak oynuyorlarsa. Yani küçük bir çocuğun aklına gelen fikir bu. Bir an böyle kendi çocukluğuma döndüm. Sonra titredim, kendime geldim ve dedim ki bir dakika, sen ne yapıyorsun? Burada simülasyon filmlerinden bahsedeceksin. O yüzden hemen simülasyon filmlerinden bahsedeyim. Sıralayarak başlayalım. Abre, Abre, Abres los Ojos. Doğru mu söylüyorum? Open Your Eyes ya da Aç Gözlerini. Alejandro Amenábar. Heh, doğru söyledim. Onun filmidir. Böyle bir başlangıç yapmak isterim. Aslında bu simülasyon filmlerine güzel bir örnek. Aslında kahramanımız gerçekte mi yaşıyor yoksa bir rüyada mı yaşıyor? Ya da işte aklıma yine Borges'in bir öyküsünün özeti geldi. Ben rüyamda birini görüyorum ama sonra anlıyorum ki bir başkası da rüyasında beni görüyormuş. Ama o da daha sonra fark ediyor ki başkasının rüyasıymış gibi bir özet geçtim Borges'in öyküsünden. Bunun gibi bir film Open Your Eyes. Herkese tavsiye ederim. Şimdi başka bir filme geçeceğim ama önce ben aslında yokum diyeceğim. Bugünlerde en çok kullanılan sözlerden biri. Ben aslında yokum. Evet, ben aslında yokum. Aslında ben aslında var mıyım, yok muyum? Senin en çok sevdiğin filmlerden biri Dark City. Dark City gözlerinin altı mosmor, kafasında saç olmayan ve uzun boylu siyah giysili adamların hiç güneş doğmayan bir şehirde zamanı, mekanı ve insanların hafızalarını değiştirdikleri bir dünyayı anlatıyor. Ve bir kahramanımız var. Kahramanımızı takip ediyoruz. O şehirde hiç güneş doğmuyor ama bir hatıra var. O da Shell Beach. Aydınlık bir kumsal. Oraya ulaşmaya çalışıyorlar. Çok etkileyici, çok güzel bir filmdir. Yönetmeni Alec Proyas. Zaten iki filmi benim aklımda kalır. Biri Brandon Lee'nin oynadığı ve hatta filmin çekimleri sırasında hayatını kaybettiği Crow. Bir diğeri de bu. Buradaki oyuncular da Kiefer Sutherland, Jennifer Connelly, William Hurt. Bunlar çok iyi oyuncular. İyi yönetilmişler. Atmosferi çok iyi. Aynı zamanda başka bir simülasyon filmi olan Matrix, hatta neredeyse simülasyonun popülerleşmesini sağlayan Matrix bu filmin dekorlarından yararlandı. Dark City'nin dekorlarından yararlanılarak çekildi bir kısmı diyorum. Ve hemen bir başkasına geçiyorum. on üçüncü kat. Bu da yine kızımın What If'inin canlı bir örneği. Yani şöyle diyelim, birileri oyun oynuyor ama birileri de o birileriyle oyun oynuyor. Tam bir simülasyon filmi. Yani eğer buna ilginiz varsa mutlaka ama mutlaka bunu izleyin. Tabii benim için yani öyküsünü bambaşka bir yerden alıp ama çok derin felsefi sorgulamalar yapan bambaşka bir film.
Truman Show. Peter Weir'in yönettiği bir filmdir Truman Show ve Jimmy Carrey muhteşem oynar. Tanrı ve yönetmeni canlandıran Ed Harris de yine muhteşemdir. Ama filmin oluşturduğu dünya bizim suratımıza tokat gibi çarpar desem abartmış sayılmam. Şimdi aslında Truman Show şunu yapar. İşte Big Brother ya da biri bizi gözetliyor gibi televizyon şovlarının gelmiş olduğu son noktayı adeta bize gösterir. Yani bir şehir var diyelim. O şehrin içinde yaşayan insanlar var ve bir de orada bir adam var. İsmi Truman. Aslında bu tamamen bir televizyon prodüksiyonu. Herkes bu prodüksiyon için çalışıyor. Ve bu prodüksiyonun içinde yer aldığını bilmeyen tek kişi var. Truman. Bebekliğinden beri bu prodüksiyonun içinde olmuş ve milyonlar onu izlemişler. Ve bir gün Truman gerçekle yüzleşir. Her şeyin bir yalan ya da her şeyin bir oyun ya da her şeyin bir prodüksiyon olduğunu öğrenir. Ve bu dünyadan çıkmaya karar verir. Ve hatta finalinde de Tanrı yönetmenle yüzleşmesi vardır. Orası da muhteşemdir. Velhasıl hikayemiz aslında el yüzü düzgün, doğru ilerleyen bir büyük prodüksiyonun anlatıldığı ilginç bir hikayedir. Ama filmi finallediğimizde, filmi bitirdiğimizde artık kafamızda çok daha derin sorular oluşur. Çünkü aslında Truman Show bir televizyon prodüksiyonunun gelebileceği son noktayı gösterirken aynı zamanda bize çok derin sorular sordurur. Büyük bir analoji kurdurur ve bu analoji yine simülasyonun ta kendisidir.
Peki Selçuk abi, bu bütün filmlerin doksanların sonuna sıkışması sence bir tesadüf mü?
Valla bilemiyorum tabii. Şimdi belli cevaplar verebilirim. Yani mesela şöyle bir cevap verebilirim. Aslında büyük bir akıl vardı. İşte bu Truman Show, on üçüncü Kat, Dark City ve Matrix'i arka arkaya konulmasını istedi. Çünkü artık bu gerçeğin öğrenilmesi gerekiyordu ve bu yüzden birileri bunu tetiklediler. Ama ne güzel bir komplo teorisi oldu değil mi? Hemen kenara koyuyorum. Ya da tamamen tesadüftüler. Bu da çok sıkıcı bir yorum oldu. Bunu da atıyorum. Ama şu da olabilir. Bana daha mantıklı bir yorum gibi geliyor. Mesela yetmişlerde daha sorgulayan bir bilim kurgu vardı. Yani Space Odyssey, Omega Man, ne bileyim işte Soylent Green, bunun gibi filmler vardı. Daha derinlikli. Yani ellilerde, altmışlardaki böyle daha ıvır zıvır filmler değildi bunlar. Yani toplumsal durumu sorguluyordu, dünyanın dertlerini sorguluyordu vesaire. Daha sonra seksenlerde iş artık civ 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 uzay operasına doğru gitmeye başladı. Sonra doksanlar bir ümit dönemiydi, bir umut dönemiydi gibi geliyor bana. seksenlerdeki karamsarlık, yani seksenlerdeki karamsarlık sadece Türkiye'ye özgü değildi. Hoş, kime göre karamsarlık seksenlerde? Yani Özal gençliği için çok lay lay lomdu ama gerçekten de bir şeydi. Karanlık bir dönemdi seksenlerin başı ve ortaları. Öyle baktığımızda seksenler de aslında daha muhafazakar, daha karamsar bir dönemdi. doksanlarsa daha iyimser, daha sorgulayan, Daha az uyutan bir döneme tekabül ediyor. Yani AIDS belasının artık ötekileştirmediği, ne bileyim darbelerin o kadar rahat yapılmadığı, dünyanın daha çok sorguladığı, dünyada duvarların yıkılmaya başladığı bir dönemdi doksanlar. Sanki entelektüel açılımı da daha ilerlemeye başladı. Bir de bunu da unutmayalım, milenyuma girerken sanki bu filmler çıkmaya başladı. Onun da büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Küçüklüğümüzde biz iki bin yılında kaç yaşında olacağız? Acaba gerçekten uzay gemilerine binecek miyiz? Çünkü öyleydi, bizim dergilerimizde öyle gösterilirdi. Sonunda öyle olmadı. Yani makro ölçekte gelişme olmadı. Tam tersi mikro ölçekte, yani bilgisayarlar, P C'ler, hatta bilgisayar telefonlar gelişmeye başlandı. Hatta hiç unutmam, Matrix'te telefonu açar da o telefonla konuşur. Yani o telefon çok belirleyicidir. Şimdi telefonların geldiği noktaya bakarsak bambaşka bir yerdeyiz. Ama doksanlar hep bunun müjdecisi gibiydi. Öyle bir cevap verebilirim, bilemiyorum. Yani bir sürü simülasyon filmi var aslında. Yani mesela buna şeyi de örnek verebilirim. Ada, The İsland diye bir film daha vardı. Ewan McGregor ve biri daha oynuyordu. Kadın oyuncuyu unuttum. O ikisinin oynamış olduğu, kendileri felaket sonrasında yer altında yaşayan insanlar piyango kazanınca tatile gidecekler. Sonra öğreniyoruz ki aslında onlar tatile falan gitmiyor. Tamamen kendileri bir donörmüş meğerse. Kola ihtiyacı olan, böbreğe ihtiyacı olan gerçek insanların, şöyle diyeyim, klon donörmüşler. Yani aslında o insanların klonlarıymış ve donör olarak kullanılıyorlarmış. Böylece bu gerçeği öğrenirler. Yani bu da kendi içinde bir simülasyon örneği taşıyan filmlerden biri. Daha da zorlarsak bu tür filmler artık taklidinin taklidi çıkabiliyor ama vasat filmler olarak tüketim pazarında yerini alıyorlar ama en azından benim bahsettiklerim yeri doldurulamaz derinlikte filmler. Bir de şey var, Black Mirror var. Aslında interaktif bir film, Netflix'te yayınlandı. Kumandayla seyrettim. Yani kumandayla oynadım mı desem, seyrettim mi desem bilmiyorum. Ama nasıl desem, Black Mirror dizisini seyretmiştim aslında. Simülasyon üzerine geçen bölümlerden oluşuyor. Daha doğrusu teknolojinin insana yaptıkları üzerine de söyleyecek sözleri olan bir diziydi. Fakat Black Mirror Bandersnatch aslında şöyle diyeyim, bir oyun oynuyorsun ama aynı zamanda oyuncunun yerine geçiyorsun. Bir film izliyorsun, izlediğin filmde kahramanın yerine geçiyorsun. Nedir? Bu biz işte dördüncü duvarı kırmadan bir şekilde tam bir klasik öyküyü takip ediyorsun. Sonra birden dördüncü duvar şangırt diye kırılıyor. Çünkü kahramanın senin onu oynadığının farkına varıyor. Bir dakika diyor, sen beni oynuyorsun diyor, beni yönlendiriyorsun diyor ve tartışmaya başlıyorsunuz. İşte bu noktadan sonra kim oyuncu, kim oyuncak onu şaşırıyorsunuz. Bu noktaya yaklaşabilirmiş Black Mirror Bandersnatch. Öyle bir sınır ki bu. O sınır aşılırsa bence sinema bambaşka bir yere doğru gidecek.
Zaten gidiyor. O yüzden simülasyon filmleri arasında da ender bir yere sahip bir filmdir Bandersnatch. Simülasyon filmleri bu kadar. Ama şimdi birileri diyecek ki ya Matrix'ten bahsetmedin. Matrix simülasyon filmlerinin ağ babasıdır. Niye bahsetmiyorsun? Neden bahsetmiyorsun? Niçin bahsetmiyorsun? Simülasyon filmlerinin ağ babası mıdır? Beni siz var ettiniz sayın seyircilerim diyen bir Matrix var ortada. Siz var ettiniz. Yoksa demin saydıklarımın hepsi Matrix'ten önce vardı. En az Matrix kadar başarılı filmlerdi. Ama hiçbiri Matrix kadar halka mal olmadı diyeyim. Yani bu kadar gişe yapmadı, fenomen olmadı. O yüzden bunu sistem böyle adını koyan Matrix oldu. E, Matrix'ten bahsetmiyorum çünkü Matrix'i herkes biliyor. Matrix'in simülasyon çerçevesini gayet net biliyorlar. Ve Matrix'ten bahsedersem muhtemelen sabahları olmayacak. Olsa olsa başka bir oturumun konusu olacak. Ama ben interneti açtığım zaman önüne gelen zaten Matrix üzerine o kadar çok şey konuşmuş ki bana gerek yok. Ben diğer detaylarla uğraşayım. Matrix'e saygılarımı sunayım. Ama sadece birinci Matrix'e saygılarımı sunayım diyorum. Simülasyon kavramı üzerine konuşacak olursak herhalde sabahları olmasın deriz. Ama ben tekrar yine geriye dönüp mağara alegorisine dönüyorum Platon'un. Aslında her şey oradan başlıyor. Mağara alegorisi. Yani yine kızım gibi what if'liyorum. Ya biz aslında bu mağaradaki yansımalarsak. Evet, what if yani ya öyleydi ya böyleydi. Bir sürü alternatif çıkarabilirim. Ama çok mu önemli? Hayal kurmak önemli diyorum. Konuyu kapatıyorum.